Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş yengeçler yani normal burcumuz, ay yengeçler, Venüs yengeçler ve yükselen yengeçler izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi? Yengeç burcu, lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Tılsım ası. Tılsım dokuzlusu. Çok güzel maddi gündemleriniz olduğunu görüyorum ben. Ve kupa üçlüsü. Bence hem böyle sosyalleştiğiniz, belki bir kutlama içerisinde olduğunuz, bir düğün olabilir, bir parti olabilir, bir doğum günü enerjisi olabilir yakın zamanda sevdiğiniz insanların. Belki bir mezuniyet ya da böyle bir doğum olmuştur. Mesela işte o doğumu kutlamaya gitmişsinizdir. Mesela bir çocuk doğmuştur, bebiş ziyaretine gitmiş olabilirsiniz. Böyle çok eğlenme ihtiyacı içerisinde olduğunuz, eğlenmeye doğru, kendinizle vakit geçirmeye, sevdiğiniz insanlarla sosyalleşmeye vakit ayırdığınız bir süreç olduğunu görüyorum. Tılsım ası böyle bir bolluk, bereket enerjisi var. Toprak dokuzusu yani tılsım dokuzlusuyla beraber bakın. Tılsım dokuzusu, tılsım ası. Bu da kupa üçlüsü burada. Aslında böyle şey gibi çok fazla bolluk, bereket enerjisi, para akışının olduğu, yeni girişimcilik fikirleri varsa onunla alakalı harekete geçtiğiniz, yani hem yalnız başına vakit geçirmek istediğiniz ama hem de eğlenmek istediğiniz bir süreç. O yüzden böyle bir kısmınız gerçekten sevdiğiniz insanlarla, yani güvendiğiniz insanlarla sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Ama genel olarak vakit geçirme, güzel vakit geçirmeye odaklandığınız, hobilerinize çok fazla odaklandığınız, yani işte film listeniz vardır, o filmleri izlemeye odaklandığınız, birikir ya böyle hani işte IMDb'nin işte bilmem 100 film listesi falan yazarız böyle onları. İşte onlara çok fazla odaklandığınız bir süreç olabilir. Genel olarak keyifli vakit geçirmek, kendinizi mutlu etmek, kendinizi sevmekle alakalı gündemleriniz olduğunu görüyorum. Bir kısmınız kendi işinizi yapıyor olabilir ve bununla alakalı yeni somut fikirler gelmiş olabilir aklınıza. Bu tarz böyle gelişmeler olabilir hayatınızda. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok. Ay bu kişide yoğun bir toprak etkisi alıyorum. Başak kesin bence var da bir kısmınız için. Yani Başak, Oğlak ve Boğa diyeyim net şey yapmak gerekirse. Yani 3 burç toprak etkisi, 3 burçtan bir tanesi. Oo, güzel. Bu kişide ben çok toprak etkisi aldım ya. Toprak enerjisi çok fazla var.
Şimdi Tılsım Kraliçesi nereden aldım? Buradan aldım. Tılsım Kraliçesi bu kişinin çok fazla size güvenmekle alakalı gündemlerinin olduğu, belki böyle mesela işte somut adımlar görmek istediği, kendisinin de maddi gündemlere odaklandığı, işte maddi bir takım borçları vardır, onları ödemeye odaklanmış olabilir, işte kredileri vardır, onları ödüyordur, kariyeriyle alakalı oturtması gereken şeyler vardır, onunla alakalı fikirler üzerine ilerliyordur. Somut bir şeyler yapıyor ve yani duygu mantık dengesini çok güzel oturtmuş sağlam bir karakter bu kişi. Yani böyle ayağı yere sağlam basan bir karakter. Neyse o, neredeyse hep orada ilerliyor. Ya bir yandan tabii şimdi bu videoyu izleyen bazı yengeçlerde ben hava etkisi olduğunu düşünüyorum. İkizler, terazi ya da kova etkisi haritanızda olabilir, sizin haritanızda. Bu yüzden böyle hani bu kişi size çok odaklı, hani çok fazla somut düşünen, çok maddi kalan, hani böyle işte mesela çok eğlenmeyi seven, işte çok havai size göre böyle hani ayağı yere sağlam basan ama dünya zevklerini, dünyevi zevkleri de çok fazla seven bir karakter olarak kalabilir. O yüzden böyle şey düşünebilirsiniz. Ya benim fikirlerim var ama o beni anlamıyor falan. Ya da benim düşünce bakış açım şöyle ama beni bir türlü anlamıyor gibi düşünceleriniz olabilir. Bu kişi daha çok güvene, duygularda istikrara, böyle gitgelli davranışlara ya çok fazla sevmeyen, daha çok istikrar seven bir karakter olabilir. Size baktım mesela aşıklar kartı, bir yol ayrımında olduğunuzu görüyorum. Yani şey gibidir, Adem ile Havva'nın o elmayı yemeden hemen öncesi. O yüzden böyle bir geçiş aşamasındasınız sanki. Yani burada bu kartta seçim yapıldıktan sonra mesela her iki kişi için, hem Adem hem Havva için birer tane ağaç vardır ve oradaki elmayı yemek aslında şeydir. Buradaki aslında esas mitolojinin sembolik, yani gerçek anlamı seçim yapma hakkıdır. Bu elmayı yerler ve dünyaya gelip işte soylarına devam etmesiyle alakalı bir tercih yapmış olurlar. Dünyadan yani artık cennete gidemeyeceklerdir ama artık soyları devam edebilecektir ve ölümlü olacaklardır yani. Hani bu şekilde bir seçim yaparlar. Böyle bir seçim hakkı, yani irade hakkı var ama ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Çünkü neden? Tekrar geriye dönemezler. Yaptıkları seçimin kararını, yani sonucunu almaları gerekir. Yani sorumluluğu almaları gerekir. Sizin de hayatınızda içsel olarak, duygusal olarak böyle bir aşamada olduğunuzu görürüm. Yani bu kişiyi geride bırakırsanız bir daha elde edemeyebilirsiniz. Bir daha güvenini kazanamayabilirsiniz. Veya hani eskisi gibi olmayabilir bir şeyler. Yani o treni kaçırabilirsiniz gibi durumlar var. Yani en azından siz öyle düşünüyorsunuz. Şimdi hayatınızda çok büyük dönüşümler, değişimler ya. Baktığım zaman. Çünkü şimdi bu açılımda çok fazla büyük sır kartı çıktı. Büyük sır kartı yani işte Tarotta 22 tane büyük sır kartı var. Yani büyük dönüşüm kartları, majör arkana diyoruz. Onlar hayatımızda büyük çaplı dönüşümler getirirler. Büyük etkiler bırakırlar. Sizde de bu açıda şimdi bu 6 karttan 3 tanesi zaten büyük sır kartı yani. Yarısı büyük sır kartı. O yüzden hani güzel etki, yani güzelden kastım büyük etkiler, sağlam etkiler yapacak hayatınızda. Büyücü kartı bu kişiyle eylemsel olarak bir iletişime geçmeyle alakalı bir takım durumlarınız var. Ama hani böyle şey gibi bakın işte bütün elementte büyücü, bütün elementleri masasının üzerindedir. Yani elinde her şey var, bütün potansiyel var. Bu sizsiniz. Hava, su, toprak, ateş hepsinin elementleri var. Hepsi ruh için bütünleşir. 5. element olan. Yani 5. element olan ruh için hepsi bütünleşir. Sizin burada bir karar vermeniz, bu o noktada ilerlemeniz gerekiyor. Yapmanız gereken tek şey o harekete geçme şeysi. Yani elinizde bununla alakalı tüm malzemeleriniz var. Şey düşünün, yemek için tüm malzemeler var. Mesela diyelim ki kek yapacaksınız. Elinizde tüm malzemeler var. Sadece yapmanız kalmış gibi. Yani o iletişime geçmekle alakalı bir kart bu arada Merkür. Bu kişi sizin tam manifestlediğiniz, yani böyle hayal ettiğiniz kişi olabilir. Siz öyle düşünüyor olabilirsiniz ve bu noktada harekete geçmek, bu kişiyi kaçırmak istemiyor olabilirsiniz. İletişim kurma ihtiyacınız buradan geliyor. Ben bu kişinin artık sizden bir adım beklediğini düşünüyorum kupası. Yani gerçekten duygusal bir adım bekliyor sizden. Yani hani elinden geleni zamanda çok yapmış bir kişi. Belki arada böyle bir gurur enerjisi olabilir ya da böyle iki taraf da birbirine bir türlü yüz vermiyor olabilir. Yani sanki burada kimse iletişim, yani herkes iletişime geçmek istiyor ama kimse bunun için bir şey yapmıyor gibi yani. Kupası bu kişi sizden bir hamle bekliyor. Duygusal bir hamle bekliyor. Yani en azından bir pas bekliyor. Yani bir yeşil ışık yakmanızı bekliyor ki oradan yürüsün. Hayatında bence büyük çaplı, yani nasıl derler, çok büyük bir yıkım yaşanmış olabilir. Gerçekten böyle çok zor bir zaman yaşamış olabilir bu kişi yakın zamanda. Böyle bütün dünyasının başına yıkıldığı, ne yapacağını bilemediği, her şeyin mahvolduğu bir süreç yaşamış olabilir. Hani ve bundan sizin haberiniz olmayabilir gerçekten. Size en ihtiyacı olan anda böyle sizi görememiş olabilir. Bu yüzden hani sizden böyle bir adım bekliyor gibi duygusal olarak baktığım zaman. Şimdi siz de şimdi bir kart daha seçeyim buraya. Ya sizde de böyle bir gönülsüzlük enerjisi hakim kupa dörtlüsüyle bakın. İşte 3 tane kupa var, siz dördüncüyü hayal ediyorsunuz. Tatmin değilsiniz hiçbir şeyden. Sizi tatmin etmeyen bir şeyler var. Bu duygularınızla alakalı, beklentilerinizle alakalı, çok fazla hayal kurmanızla alakalı olabilir. Bakın bu tavsiye kartı olarak geldiği için size şunu söylüyor aslında kart. Yani hani evet bakın hayatımızda çok fazla şey bekleyebiliriz ama burada eğer çok fazla tatminsizlik, memnuniyetsizlik enerjisi içerisinde olursanız önünüzdeki fırsatları kaçırırsınız. Burada görmeniz gereken güzel şeyler var. Bunları kaçırmamanız gerektiğini söylüyor kart.
Gelecek hanesine baktığımda ise kılıç sekizlisi, tılsım dörtlüsü. Yine iki tarafta, yani kılıç sekizlisi sizsiniz, tılsım dörtlüsü karşı taraf. İki tarafta da böyle bir eli kolu bağlı bir enerji. Bakın karşı taraf sizin adım atmanızı bekliyor. Aynı kafada, aynı fikirlerde. Sizse onun adım atmasını bekliyorsunuz. Böyle eli kolu bağlı bir enerjidesiniz. Yani onun adım atmasını da beklemiyorsunuz aslında. Böyle bekliyorsunuz. Biri gelsin sizi oradan kurtarsın. Yani hani böyle eli kolu bağlı bir enerji. Yani kördüğüm bir şey değil bu mesela. Bu ipi isteseniz açabilirsiniz ama gözlerinizi de kapatmışsınız ki onu da görmeyin diye yani. O kadar kendinizde, zihninizde çok fazla düşünme, ağır enerji, kafanızı kurcalayan şeyler var. Bu yüzden böyle çok fazla kısıtlama enerjisi içerisindesiniz. Kendinizi kurban rolüne sokuyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Karşı taraf da sizden adım bekliyor net bir şekilde. Sonrasında bir adım gelebilir ya. Yani bu adımı atan siz de olabilirsiniz. Ya bir şekilde bir iletişime geçmenin bir yolu bulunabilir gibi sanki. Yani hani başlangıç enerjisinde bir fikir gelebilir buna, bu iletişimle alakalı. Karşı taraftan da gelebilir, sizden de gelebilir. Yani aranızda bir iletişim kurma enerjisi olacak gibi. Joker kartı burada yani hani sizin de yani bu kişiden size bir adım gelirse siz de ona bir adım atacaksınız ve bence yeni bir başlangıç olabilir bu kişiyle aranızda. Aklınızdaki kişiyle aranızda yeni bir başlangıç enerjisi hakim gibi. Yani tekrar bir yola girebilirsiniz. Sanki uzun zaman önce o karmik döngüyü tamamlamışsınız. Şimdi beraber yeni bir hikaye yazmak istiyorsunuz gibi. Güzel. Tebrik ediyorum ya. Gerçekten. Umarım en yüksek hayrınıza olacak şekilde sonuçlanır. Gerçekten tebrikler. Yengeçler mutlu olsun ya. <laughs> Şimdi bir tane de melek kartı seçelim. Aklınızdan bir soru tutun. Bakalım cevap alabilecek mi? Güzelce odaklanalım. Tuttunuz mu? Peki seçiyorum öyleyse. Sevgi yola kartı gelmiş. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyor. Yani siz severseniz zaten o sevgi enerjisini sevdiğinizi düşünüyorum ya da genel olarak hayatı sevdiğinizi, insanlara olan sevginizi yansıtmaktan çekinmediğinizi görüyorum. Sadece belli duvarlardan ötürü, yani geçmişte yaşadığınız şeylerden ötürü kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Hayal kırıklığına uğramamak için kendinizi böyle soyutluyor olabilirsiniz. Ama bu sizin sevgi dolu ve şefkatli olduğunuz enerjiyi asla yok etmiyor. İçinizde var o. Bu sevgiyi bir şekilde yollarsanız size katlanarak geri gelecek. Işık olsun, şifa olsun sevgili yengeçler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.